Merhaba sevgili YouTube ailem. Bugün de sizlere bu zamana kadar edindiğim tecrübelerimi, büyüklerimden öğrendiğim sözleri, araştırdığım ve okuduğum, izlediğim psikolog olsun, kişisel gelişim uzmanları olsun, onlar hakkında bir video çekeyim dedim. Bir sen eksiktin demeyin sakın. <laughs> Lütfen yani saygıyla karşılarsanız sevinirim diyorum. Çünkü herkesin tecrübeleri, edinimleri farklıdır. Ben de sizlere kendi tecrübelerimden, edinimlerimden bilgiler vermek istiyorum inşallah. Keyifle izler, dinlersiniz. Ben anlatmaya başlamadan önce sizlerden küçücük de bir ricam var. Kanalıma abone olup, like atıp, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İnşallah yeni yıl hedeflerim arasında e, yüksek bir e, aboneli bir kanal olmak istiyorum. İnşallah o hedefime, amacıma da sizlerin sayesinde ulaşırım diyorum. Evet, konumuza gelelim. E, bu arada da not çıkardım şöyle. E, çünkü unutabiliyorum. Videodan sonra da diyorum ki bunu da söyleyecektim. Niye söylemedim diye kendi kendime kızabiliyorum. Heyecan yapmamaya çalışıyorum. Onun için de kendimi birazcık kasıyor olabilirim. <laughs> Genelde heyecanlanınca zaten el kol artık karışıp gidiyor. İnşallah güzel bir video olur. Siz de severek, beğenerek izlersiniz diyorum. Öncelikle belirtmek istediğim bir konu şudur. Bütün psikologların, kişisel gelişim uzmanlarının da değindiği bir konu diyeyim. Özgüven. Özgüven eksikliği, özgüven nedir, nasıl olur falan. Bu konu hakkında birazcık şöyle bir küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Özgüven kişinin bir nevi kendini tanıması ve kendisiyle barışık olma halidir. Nasıl kendisiyle barışık olma halidir? Kendi huyunu, karakterini, kişiliğini tanıman ve o doğrultuda hani nasıl diyeyim seçimlerini, tercihlerini yapman, konuşmanda olsun, ne bileyim tavırında, davranışında, mesela şu el kol hareketlerinde bile yani. Bunlar hep bir özgüvenle alakalı meselelerdir. Ve özgüvenle alakalı, ara ara şuraya bakabiliyorum lütfen. <laughs> Kusura bakmayın diyorum. Çocukluğumdan bir örnek vermek istiyorum. Annemin bana söylemiş olduğu bir söz. Bunu da her zaman mesela aklımda bulunduruyorum. Videoyu çekmeden önce de kızım dedim bu sözü hatırla. Hatta zaten en başa da o sözü yazdım. İlk okula giderken hani okulda böyle şeyler olur ya, şiir okursunuz falan. Öyle bir etkinlik olacaktı ve ben de hani bir okuma yapacaktım. E, tabii eve geldik, şimdi okuyorum. Çok gayet güzel evde okuyorum hani. Takır takır hiç takılmadan böyle gayet güzel e, okuyorum. Ablama falan da böyle evdekileri hani sanki orada şey yapar gibi okuyorum ama e, tam hani o gün yaklaştığı zaman böyle aşırı bir heyecan sardı beni. E, sonra annem dedi ki kızım dedi ne oluyor dedi, niye heyecan yapıyorsun? Senin dedi oradaki dedi okuduğun dedi şiir dedi kişiler dedi kimler dedi, öğretmenlerin, arkadaşların, hani okuldan kişi. Ama diyorum anne diyorum az bir kişi değil hani kalabalık bir kitle yani e, konuşacaksın.
Annem de dedi ki peki dedi, sen dedi yemek yiyor musun? E yiyorum anne. Tuvalete gidiyor musun? <laughs> Gidiyorum anne. <laughs> E burnun akıyor mu hastalandığında? Akıyor. E onlar da gülüyor, onlar da ağlıyor. Bunu düşün dedi. Sen de insansın, onlar da insan dedi. Evet, çok doğru bir söz. Ben de insanım, onlar da insan. E, dedi Cumhurbaşkanı dedi, sanatçılarımız dedi, bakanlarımız falan. Bunların hepsi de birer insan dedi. Aynı senin özelliklerine sahipler dedi. Bunu düşünerek dedi kendini motive etmeye çalış dedi. E, ben de e, ben de hani annemin bu sözünü hiçbir zaman unutmamışımdır. Mesela kalabalık bir ortamda olayım, mesela sıkıldım e, veyahut da elim ayağıma karıştı diyelim. E, o anda hani aklıma bu sözü getiririm. Çünkü ben de insanım, onlar da insan. E, ha, kimi insanın mesela yapısal olarak e, daha böyle yırtık, e, <laughs> yani tabiri caizse hani yırtık denir ya toplumumuzda, daha yırtık olabiliyorlar yani. E, kendinden emin böyle konuşabiliyorlar, lay lay şakalar, cımbışlar falan. E, ama e, kimi insan da daha böyle içine kapanık olabiliyor, pısırık e, dediğimiz nitelikte. Tam pısırık da demeyelim de hani utangaç, e, elini ayağını nereye koymasını gerektiğini bilmeyen, şunu da söylersem yanlış anlaşılır mıyım diye düşünen e, kesim de olabiliyor. Ben e, biraz oradan biraz oradan olan bir kesimim. Birazcık utanabilen <laughs> bazı e, şeylerde. E, bazen de hani acaba yanlış konuşur muyum diye düşünen kesimdenim. E, bazen de istemediğimiz ortamlarda bulunabiliyoruz. Her zaman sevdiğimiz ortamlarda olamıyoruz e, tabiatıyla. Öyle olduğumuz ortamlarda da ne yapabiliriz? E, o karşımızdaki insanlardan nasıl bir e, ders çıkarabiliriz? O, o sohbet bize neler katabilir? E, ne gibi bir çıkarım yapabilirim deyip hani o anı da böyle nasıl diyeyim kendinizce e, kendinize e, bir şeyler katabilecek şekilde değerlendirebilirsiniz. E, çünkü e, bazen hani insanları kırmamak adına da e, kendi zamanımızdan da çalabiliyoruz ama yani zaten e, bütün psikologların, kişisel gelişim uzmanlarının, çoğu e, insanın söylediği bir söz vardır. Hayır demeyi bilin. Genelde biz insanlar hayır demeyi bilemiyoruz ve bunun için de kendimize çok zarar veriyoruz. Nasıl zarar veriyoruz? Şimdi o kişi diyelim ki bizden bir şey rica etti, istedi ama biz o şeyi yapmak istemiyoruz veya o ortamda bulunmak istemiyoruz. Ama mecburen ne oluyor? Hayır diyemediğimiz için o ortamda da bulunmuş oluyoruz. Kendimizden taviz de vermiş oluyoruz. Ama bunun bir dili olmalı ve bu dili öğrenip hayır diyebilmeliyiz. Ama direkt böyle hayır, ne yapıyor, ne oluyor gibi değil de E, nasıl bileyim daha kibar. Ay çok yapmayı çok isterdim e, o işine ama işte şu anda benim de başka bir işim var. E, eğer hani fırsatım olursa ben sana dönerim gibi böyle kırmadan, incitmeden bu şekilde hani bir e, yol izleyebiliriz. E, veyahut da hani gitmek istemediğiniz bir ortam olabilir.
O ortama da gelmeyi çok iste- isterdim ama işte şöyle bir işim var. Böyle bir bahane üreterek en azından hem karşı tarafı kırmamış olursunuz hem de kendinize zarar vermemiş olursunuz. E, tabii ben size hani bu konuda taktikler verdim ama e, ben daha hayır diyebilenlerden <laughs> değilim yani. Hani kelin ilacı olsa başına sürer merhemi, o hesap. E, ama benden size bir iki fikir veriyorum ama bazı şeylerde de uygulamalara geçemeyebiliyoruz tabii ki. İnşallah ben de zamanla geçerim. Geçerim. Zaten geçtiğim zaman size de söylerim. Bir de hayatımızın en önemli faktörlerinden birisi de el alem ne der? Bu herkesin kanayan yarasıdır diyebilirim. Ee, yani bizim de kanayan yaramız. Ki herkes der ki aman ne takacaksın el alemi, boş ver hayatını yaşa der ama herkesin taktığı tek şey de el alemdir. Bunun önüne yani geçebilen varsa lütfen bana da <laughs> söylesin. Genelde çünkü geçilmiyor. El alem ne der? E, e, ne, ne vardır mesela? E, el alem ne der? Bunu giyersem ne söylerler? Şunu söylersem söz mü olur? Böyle gülersem ne düşünürler? Yani diye diye hayatımızın içine ediyoruz diyeyim resmen. E, çünkü evet, hayatımızı doya doya yaşamamamıza sebep olan e, en büyük faktör de el alem ne derdir. İnşallah buna çözümü olan varsa bana da söylerse çok sevinirim. Yorumlarda bekliyorum inşallah. Çünkü takmayacağım diyorum. Ben de hani aynısını diyorum. Diyorum ki takmayacağım artık. Aman hayatımı yaşayacağım diyorum ama ister istemez mesela bir e, kıyafet giydiğinde acaba ne düşünülür? Veya bir söz söylediğinde ister istemez birazcık kendini geriye çekiyorsun. Çünkü mesela hani toplumda çok gülerek konuşsan, aa hafif meşrep mi derler, yok bilmem ne mi derler diye diye insan kendini hani kısıtlayabiliyor yani ister istemez kısıtlıyor. Her insanda vardır bu, bende yoktur, nadirdir yani varsa bile. Ee, bir de e, kişisel gelişimle ilgili e, çocuklukta yetiştirilme tarzımız da çok önemlidir. E, bizi biz yapan en büyük etmen de bence çocuklukta yetiştirilme tarzımızdır. Baskı içerisinde mi yetiştik, özgür bir ortamda mı yetiştik? Yani e, hep e, okumuştum, çocuk kişisel gelişim kitapları da okumuştum çocuklarıma hani hamile kaldığım dönemlerde. Evet, yetiştirilme tarzımızda e, çocuğa mesela hani bir söz de vardır. E, çok söylersen arsız olur, e, esirgersen de hırsız olur diye hani böyle sözler de var. E, bazı noktalarda hani ister istemez ya çocuğu çok böyle azarlayıp utandırabiliyoruz. Yani ben utandırdığımı düşünmüyorum. Dikkat etmişimdir genelde o noktalarda. Toplum içinde özellikle hani kenara çekip konuşmak tercihimdir. Çünkü onun da hani çocuk diye görüp de toplum içinde özellikle hani azarlanmaması lazım. Toplum içinde bırakın, E, tek başınayken de hani bunun yapılması yanlış bir şey. E, çünkü o da geleceğin bir bireyi, yetişkini ve büyüdüğü zaman o içinde ne büyük yaralara hani yol açacak e, o kişiyi. Kişiyi diyorum çünkü çocuk demek zaten bir birey demek. Yani bunlara mesela dikkat etmemiz gerekir e, yetiştirirken. Ama genelde bizim neslimiz, bizim zamanın çocukları e, genelde hani annemin verdiği terbiyeye gelecek olursam annem mesela şey derdi, e, günleri falan da çok olurdu. Bize misafir falan da çok gelir giderdi. Evimiz yani kalabalık, e, güzel bir ortamdı. E, mesela günlere giderken annem evden daha çıkmadan tembihlerdi bize. E, yanımda oturuyorsunuz, e, kalkıp hani gezip dolaşmak yok. E, birisi soru sorarsa cevap veriyorsunuz. Teşekkür ederim. Hani ne söyleyeceğimizi de söylerdi. <laughs> Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Hani bu şekilde. Hani bu tarzda hani olurdu. Biraz daha hani bu şekilde yetiştirildik. Hani öyle annem bir de hani hoşlanmazdı böyle her lafa böyle giren atlayan. Bu, bu tarzda hani olunmasını istemezdi. Biz hani bu şekilde yetiştirildik. Belki bizim neslimizdeki hani olanların çoğusu da belki bu şekildedir. Ama şimdi ben mesela çocuklarımı yetiştirirken söyledikleri sözlere nedir? Bazı kurallar, şeyler söylüyorsunuz. Zaten onlar da kendilerini bir nevi biliyorlar. Ama hani karı, konuşmalarına nasıl diyeyim pek karışmıyorum. Yanlış konuşuyorlarsa hani nedir? Bir kenarda düzeltilir. Ama öbür türlü çok fazla böyle müdahale etmeyi istemiyorum. Kendi yolunu bir nevi zaten bulacak onlar konuşa konuşa diye düşünüyorum. Çocukluk demişken mesela şimdi zaten yaygın bir dizidir Kırmızı Oda, Gülseren Budayıcıoğlu'nun hani romanları falan çoğunuz da zaten biliyorsunuzdur. Onun mesela değindiği bir konuda kader motifidir. Kader motifi de nedir? Çocukluğunuzda hani yaşadığınız olaylar sizi siz yapıyor. Yani eğer ki nasıl diyeyim hırpalanan, dayak yiyen, ezilen, hor görülen bir çocuksanız büyüdüğünüzde de ister istemez siz hani öyle bir bireye dönüşebiliyorsunuz. Ve hani evleneceğiniz zaman da e, ne hikmettir ki hani o size tanıdık geldiği için e, yabancı, farklı mesela nazik bir insanı değil de direkt hani o insana yönelip e, bu benim tanıdığım kişi diye e, o insanla hani e, ilişkileriniz, diyaloğunuz olabiliyor. E, ve e, bir de gelecek olursak e, yavaş yavaş hani sona doğru yaklaşalım, hem ışık da gidiyor. E, bir de zaten herkesin genel olarak kullandığı bir sözdür. Dün geçmişte kaldı. Düne e, geri dönüp yaşama şansımız var mı? Yok. Öyle bir şansımız yok. Dün bitmiştir. Onun için dünden, evet dünden almamız gereken dersleri e, alıp bence önümüze bakmalıyız. Çünkü dün bizi biz yaptı. Hatalarıyla, sevaplarıyla, doğrularıyla, yanlışlarıyla e, dün dünde kaldı. Dünü bırakıp e, anı yaşamamız lazım. Anda kalmamız gerekir. E, ve e, bir de şöyle bir söz vardır. Keşke. Keşke şöyle yapsaydım. Keşke böyle olsaydı. Keşke o anda onu yapsaydım da böyle olurdu.
Keşke de e, lafını kullanmamak gerekirmiş. Çünkü keşke kör olası şeytanın lafıymış. Onun için keşke lafını bence e, lügatımızdan bile çıkarmamız gerekir. Çünkü o ana dönüp onu değiştiremeyeceğimiz için sadece kendimizi üzüp yıpratmaktan başka hiçbir şeye yaramaz. Ha bunu böyle çok güzel bir şekilde söylüyorum ama dünü ben geride bırakabildim mi? Maalesef hayır. <laughs> Ama belki siz beni dinleyip de e, bırakabilirsiniz diye size böyle küçük e, bir e, nasıl derler? Tüyo veriyorum. <laughs> Evet. E, ve ana bakmalıyız. Anı yaşamalıyız ki e, mutluluğumuzun tadını çıkarmalıyız. Gelece- bir de gelecek e, var. E, yarın var yani. Bir de yarını düşünerek hayatımızı hani mahvederiz ya. Şunu yapmalıyım, şunu da biriktirmeliyim, böyle de olmalı. Ben öyle bir insandım. E, yani bayağı bir zamana kadar öyle bir insandım ama yavaş yavaş hani o huyumu bıraktım gibi diyebilirim. Mesela para biriktirirken bile hani para biriktirirdim yarınlar, biriktirirdim yarınlar için diye. Gerçi e, hani kötü gün parası gibi algılanır. Hani hasta olursa veya şey olursa hani kenarda hep bir e, bir miktar hani para olsun diye. Hani hastalık olur, şey olur. Ama o çok yanlış bir düşünceymiş. E, neden ötürü yanlış bir düşünce? E, parayı bile hastalık için biriktirmeyeceksiniz. Kötü gün parası diye biriktirmeyeceksiniz. Çünkü e, siz direkt hani e, ona o anlamı yüklediğiniz için e, gerçekten de o parayı onun için kullanıyormuşsunuz. E, parayı biriktirirken de ne bileyim mesela bu işte e, ev alacağım, ev parası veya işte bulaşık makinesi alacağım, bulaşık makinesi parası veya işte bilgisayar alacağım, bilgisayarın parası, kamera alacağım, onun parası. Böyle güzelleyerek e, bir olumlama yapmak gerekiyor. Çünkü hani e, o tür kötü gün parası diye biriktirdiğinizde hakikaten de kötü gün olup o parayı onun için harcıyorsunuz. E, ve hani hep plan yapıyorsunuz. Ay şöyle olsun, böyle olsun. Plan zaten yapmalıyız, yapmamalıyız demiyorum. Ama hani geleceğe dair aşırı bir plan, hani uç noktalara gidiyoruz. İşte şöyle böyle olmalı. Çok aşırı böyle uç noktalarda hedefler koyduğunuz zaman bunlar gerçekleşmeyince de direkt böyle moralmen de çakılmış olunuyor. Onun için hedefleriniz olmalı hayata dair. Ama e, nasıl diyeyim? beş yıllık bir hedef belirleyebilirsiniz, bir yıllık bir hedef belirleyebilirsiniz. Ama o hedeflere nasıl gideceğinizi mesela e, belirleyerek gidebilirsiniz. E, mesela hedefleri sadece de diyelim ki böyle işte çalışanlar, işte yüksek böyle şeyler koymaz. Hedefi ev hanımı da koyabilir, küçük okuyan çocuklar da koyabilir, hani öğrenciler de koyabilir. Herkesin hayatta bir hedefi olmalı. Hani ben ev hanımıyım zaten, çocukları evlendirdim, benim işim bitti. E işte onları doyurayım, besleyeyim, evimi temizleyeyim. Bu değildir. Ev hanımlarının da kendine göre bir hedefi olabilir. Niye ben mesela ev hanımıyım, bir ekstra bir dil niye öğrenmeyeyim? Niçin mesela gelişim kurslarına gitmeyeyim? Ha ben de mesela sadece hani ev hanımıyım deyip bir kenarda oturmayı seven gillerden değildim. Onun için de mesela hızlı okuma kursuna gitmişimdir. Evlenmeden önce bilgisayar kursuna gitmiştim. Yani böyle kurs kursta çok severim gideyim. Böyle kendime böyle e, bir katkıda bulunayım kişisel gelişimime, e, donanımlı olayım diye çok seviyorum. Yani bence de siz hani ev hanımıyım, ben evdeyim, e, benim işim bitmiş diye e, düşünmeyin. Kurslara katılıp aktif olabilirsiniz. Ne bileyim bir müzik kursuna gidebilirsiniz, bir spor kursuna gidebilirsiniz. Yani bunlarla gidip kendinizi daha böyle hayatın içine karışmış bir şekilde daha bir motive edebilirsiniz. Ve orada zaten kurslarda da arkadaşlar olacak. Tabii şu dönem zaten onu yapamıyoruz. Benim de çok hedeflerim vardı. Onları gerçekleştiremedim bu sene için. Yani ama inşallah önümüzdeki sene ben de o hedeflerime ulaşırım diye düşünüyorum. Eğer kimin ne hedefi varsa da Rabbim e, gönlünden geçen inşallah kabul eder diyorum ve sayfayı çeviriyorum. Ve bir deneye geleceğim. E, dua ederken e, mesela dua ediyoruz ya, Allah'tan bir şey istiyoruz. Namaz kıldığımızda veya ezan okunurken e, ve e, duaların en çok kabul olduğu zamanlar da var. Mesela cuma vakti e, ezanla sela arasında secdedeyken dualar çok kabul oluyor. E, iftar zamanı mesela dualar çok kabul oluyor. Hani bunları daha da arttırabiliriz ama şu anda aklıma gelenler bunlar. Mesela dua ederken de e, nasıl diyeyim, mesela sadece Allah'ım bana sağlık ver, bana para ver, e, amin deyip hani mesela kalkıyoruz. Ben de mesela çok fazla böyle detaylandırıp dua edemiyordum. Hani namazımı kılıyordum. Allah'ım hani yapmış olduğum ibadetlerimi kabul eyle deyip hani o şekilde kalkıyordum. Ama dua ederken bile e, onu şekillendirmemiz gerekiyor. Çünkü Allah'la kulun arasına kimse giremiyor. Sen e, oturuyorsun o anda içinden ne geliyorsa e, şekillendirerek ev mi istiyorsun? Evinin kaç odalı olacağına, mutfağının nasıl olacağına, işte evini nasıl döşemek istediğine, detayına varıncaya kadar Allah'tan isteyeceksin. Rabbim zaten e, eğer ki bir şeyi e, sana nasip etmeyecekse hayalde ettirmezmiş. E, onun için yani hayal edin, Allah'tan isteyin. E, ve mesela en büyük dert ortağınız da yine Yüce Ulu Rabbim olsun. E, çünkü mesela o anda Allah'la zaten baş başasınız, aranızda hiçbir perde yok. E, ve yani elinizi açın, derdinizi Allah'a dökün. Çünkü birisine mesela ben kolay kolay böyle derdimi, sırrımı vermem. Yani sadece e, ablam falan, e, annem, hani o şekildedir. Hani çünkü nasıl diyeyim, kolay kolay kimseye güvenemem. E, güvenmek çünkü bu zamanda hele çok zor. E, ve burcumun da özelliği midir, nedendir bilmiyorum. E, yapısal olarak da pek fazla şey yapamıyorum. Ama e, Allah sizin zaten en büyük dert ortağınız. Elinizi açın, hem duanızı, dileğinizi yapın. Mesela dertli olduğunuz anda da derdinizi anlatın. Derdinizi anlatın. Allah'ım bu derdimden dolayı da hani bana huzur, refah ver. E, mesela Hani dedikodu gibi düşünürüz ya bazı şeyler olduğu zaman, dedikodu çünkü en büyük günahtır. Ben de mesela bunun araştırmasını çok yapmışımdır dedikodunun. Çünkü hani günaha da girmek istemiyorum. Çünkü en büyük günahlardan biri dedikodu. İnsan eti yemişsin gibi ölü kardeşinin diye de hani bir sözü var. Bunun araştırmasını da hani birçok videolardan, kitaplardan işte veya büyüklerime hani sormuşumdur. Nasıl diyeyim? Dedikodu da hani şu demek. <clears throat> Kendi hani öğrendiklerimden katmak istiyorum size. Dedikodu bir insan diyelim hani bu ortamda yok ve ben onun hakkında o duyduğu zaman hoşlanmayacağı şekilde konuşuyorum. O dedikodu demek. E, ama hani o insan duyduğunda rahatsız olmayacaksa e, ha bu dedikodu demek değilmiş. Ama e, yani bunu mesela dedikoduya girip günah işlememek de istiyorsanız açın elinizi, bir kişiyle bir sorun mu yaşadınız? Yani hem dedikodu yapmamış olursunuz hem de e, yani anlatarak zaten rahatlamış olursunuz. Hani medita- meditasyon deniyor ya, dua da zaten bir meditasyon türü. E, hem meditasyon yapmış olursunuz, hem derdinizi dökmüş olursunuz. E, çünkü yani ne gelirse Allah'tan. E, Rabbim yani e, iyisini de kötüsünü de e, kulunu bilir, sınar. E, ve hani hiçbir zaman şöyle düşünmeyin. Mesela ben o kadar dilek diledim, o kadar şey yaptım, işte benim ne dileğim kabul oldu, ne bilmem ne falan filan. Sakın bu konulara da girmeyin. Çünkü e, eğer ki o işiniz olmuyorsa zaten o işte bir hayır vardır ki olmuyordur. Sizin için belki de hayırlı olmayacak. Ha, dua ederken de o şeyi çok istiyorsunuz değil mi? E, Allah'ım hayırlı değilse de bana hayırlıya çevirip o işimi nasip et diye dua edebilirsiniz. E, yani Rabbim zaten eğer ki size e, nasip etmeyecekse hayalde ettirmez. Evet, e, güzel bir sohbet olmuştur inşallah. İnşallah sizlere de e, kendi tecrübelerimden e, yola çıkarak bir şeyler anlatmaya çalıştım. Siz de severek, beğenerek izlemişsinizdir. E, ve e, burada artık kapanışı yapayım. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızdan beni mahrum bırakmazsanız da çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.